Dostlarım herkese merhabalar. Bakın başlıkta gördüğünüz haber doğru. Bugün anlatacağım şeyler öyle şeyler ki. Şimdi büyük bir fotoğraf var, tamam mı? Bu fotoğrafta aslında öyle şeyler yatıyor ki bugün bundan bahsedeyim çünkü bahsetmezsem olmaz. Hani bu artık zaten biliyor musunuz? Hani artık böyle hani aşamalı aşamalı gidilmiş, bir şeyler üzerinde kurulmuş, bir projeler, anlaşmalar, her şey olmuş. Öyle bir fotoğraf, anladınız mı? Bu fotoğraftan bahsetmezsem benim için gerçekten de hiç hayırlı olmaz. Kesinlikle bundan bahsetmem gerekiyor. Artık insanlar bu fotoğrafın neyin ne olduğunu artık bilsinler. Dostlarım videoyu beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin çünkü bugün bambaşka şeylerden bahsedeceğim. Çünkü bunları bahsetmem gerçekten de gerekiyor. Şimdi şöyle bir bahsedelim. Şimdi ne oluyor dostlarım? yirmi dört saatte dönen bir şeyler var. E R C yirmi koduyla dönen şeyler var ve iki gün arasında bu holdinglerle alakalı şeyler var, tamam mı? Öncelikle şunları anlatmama izin verin, ondan sonra haberlere geçelim. Şimdi yirmi dört saatte ne oluyor dostlarım? Bir yakım oluyor. yüz milyondan fazla bir yakım oluyor Shiba Coin'in. Bu yakımlar oluyor, tamam. Ondan sonra ne oluyor dostlarım? E R C yirmi koduyla sürekli zaten böyle her işlem olduğu zaman gaz ücretleri falan alınıyor. Bu yüzden dostlarım birinci sıradayız. Yani bu gaz ücretleri falan düştüğü zaman içeri daha fazla balina girecek ve zaten şöyle bir şey var. Bu gördüğünüz holding muhabbetleri de şöyle bir şey. Şimdi Coinbase'in bir tane böyle anlaşması, kendi bünyesinde yaptığı bir şeyler var. Aynı Robinhood'dan böyle bahsettiğim gibi kodlan yazılacak, ondan sonra yakım işlemi falan olacak, bir politika falan dönüyor demiştim ya. Onun gibi dostlarım şimdi kalan dokuz günde neler olacak? Şimdi bunlar olduğu zaman zaten böyle ekstradan bir yakım olup fiyatının bomba bir derecede yükseleceğine inanıyorum. Çünkü Coinbase Pro'nun böyle bir atak yapması, aynı şekilde Robinhood'un da kendi bünyesinde bu kadar fazlaca bir hamleleri yapması ve anlaşmalar olması zaten mükemmel bir şey. Dediğim gibi dostlarım şimdi ikinci haberimize geçelim. Bu ikinci haberde aslında bu var ya herkesi indiriyor. Böyle dünya çapındaki herkesi ilgilendiriyor. Çünkü bunu bilmeden böyle Shiba Coin alan ya da almayan, bırakın almasın zaten, bırak ölsün demek istedim dostlarım. Yani Shiba Coin'i alan bir gözünde değeri varsa ben onu canımsın yeminim çok seviyorum ama dediğim gibi dostlarım şöyle bir şey var. Şimdi adamlar aslında Shibarium'un nedenle önemli olduğunu unutuyorlar. Bakın bu Shibarium'da şimdi N F T'lere sahip olduk, tamam mı? Adamlar zaten bu yüzden balinalar içeri lap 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 şak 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 diye direkten girdi. Zaten sürekli bahsediyorum. Ekstra ne oldu? Ve gaz ücretleri mesela bu Shibarium sayesinde düşecek. Ethereum iki nokta sıfır geldiği zaman daha fazla düşecek, onu biliyoruz ama bu Shibarium'da bu adamlar Shibarium'la gaz ücretlerini düşürecekler ama Shibarium'la daha fazla şeyler döndüğünü aslında unutuyoruz arkadaşlar. Şimdi bu Shibarium'da ne olacak? Böyle altcoin'ler falan eklenecek. Bünyesinde kendi bir blockchain, kendi ekosistemimizi oluşturacağız. Oluşturduğumuz zaman zaten bizi var ya artık böyle kimse tutamaz o fiyatında. Çünkü bu trifecta olayından bahsediyorum ya. Bu trifecta'nın aslında çok daha kapsamlı olduğunu unutuyoruz. Bu tabi Shibanet'in zaten ekstranın daha fazla katkısı var. Aynı mesela blok zincirlerini oluşturduğumuz gibi dediğim gibi mesela böyle altcoin'leri falan ekliyoruz. Altcoin'ler yeni yeni oluşuyor. Onlar da mesela ne olacak? Yeni yeni borsalara girecek. Mesela yeni yeni hala borsalara giriyor. Mesela Hindistan'ın borsasına girmişti bu üç günde zaten girmişti. Şimdi yeni yeni girecekler. Bunlar olduğu zaman zaten Bone bile zaten ekstra gaz ücretlerinin böyle düşmesine, bir komisyonun azalmasına yardımcı oluyor. Dediğim gibi zaten ben ne diyordum? Swap işleminde sürekli sürekli Bone'yi mesela kasın. Kastığın zaman al ne oldu şimdi mesela? Direktmen gaz ücretleri mesela ihtiyacınız oluyor. O zaman direktmen mesela Bone'den mesela kasabilirsiniz. Bunlar mesela sürekli sürekli oluyor. Aslında bizim blok zincirimizin içinde, yani blockchain'imizin içinde böyle çok güzel her birinin özelliklerinin farklı olması bizim için çok güzel bir şey. Zaten balinalar da içeri böyle daha fazla girecek. Daha fazla girecek ama En azından bu gaz ücretleri falan daha fazla düşse demek istedikleri şu aslında. Yani burada bahsedilen şeyler bununla alakalı. Şu an Ethereum blok zinciriyle alakalı zaten e, bir gaz ücretlerinden fazla ödüyoruz biliyorum ama şu anki mesela kuracağımız blockchain bu ekosistem çok büyük bir şey olduğu için hani oradan çok fazlaca yararlanacağımızı zaten düşünüyorum. Daha kesin haberimize geçmedik ama şöyle bir hatırlatma oluşturmuş, tamam mı? Shibarium nasılsın? Bugün nasılsın diyerek anladın mı? Yani yeni yeni şeylerin döndüğünü oradan anlayabiliriz. Şimdi e, bomba şemimize geldik. Bomba haberimize geldik. Şimdi bu haberden bahsedeceğim dostlarım ama şimdi büyük fotoğrafı görüyor muyuz, görmüyor muyuz? Bunu unutuyoruz aslında. Şimdi bu bunu bir okuyalım, ondan sonra ona geçelim. Şimdi meme coin devri işte Shiba Inu'nun Dogecoin'i geçmesi için yapılması gerekenler. Şimdi şöyle bir bakıldığı zaman biz ne yapıyoruz? Fiyatına, piyasa değerine, dolaşımdaki arzına, bunlara baktığımız zaman aslında neyin ne döndüğünü unutuyoruz dostlarım. Şimdi biz ne istiyoruz? Shiba Coin'in daha fazla yükselmesini, daha fazla uçmasını. E dostlarım bu hemen olmayacak ama nasıl olacağından hemen bahsedeyim. Dediğim gibi nasıl olacak mesela? Şu an mesela Shiba, Shiba Burn'de zaten Twitter hesabına baktığımız zaman yüz milyon Shiba Coin'i, hatta daha fazla Shiba Coin'in yandığını görebiliriz. Benim hedefim bu yıl sonuna kadar, bakın üç dört ay sonra, tabii üç dört ay var daha. Bu üç dört ayda mesela yüzde onlu kadar azalttığımız zaman zaten ne olacak? Ocak ayı, Ocak, Şubat ayında da zaten bunlar döndüğü zaman bizim için katkı oluşacak, tamam mı? Zaten kim bilir daha neler neler dönecek orada, anladınız mı? Yeni yeni borsalar girecek, o işlemlerde fazla fazla şeyler dönecek ama nereye kadar? Şimdi Mart ayı iki bin yirmi ikiye girdiğimiz zaman zaten gaz ücretleri düşecek, yeni altcoin'ler eklenecek. Dediğim gibi kendi böyle blockchain'de N F T'lerle de hızlı işlemler yürüyecek. Bu N F T'lerden zaten yeniden girdiği zaman, yeniden böyle alındığı zaman adamlar zaten dört milyon dolarlık zaten N F T'leri almıştı. Ne oldu mesela? otuz beş dakikada bitti. Şimdi şöyle sorular olabilir. Şimdi Dogecoin'i biz nasıl geçeceğiz dostlarım? Dediğim gibi Dogecoin'in şu an piyasa değeri gerçekten çok fazla ama şu an mesela Ağustos ayından beridir gerçekten de bizim yüzdeliğimiz o kadar fazla artıyor ki, yani şöyle bakıldığı zaman yüzde altı yüzlük bir artış yaşanmış. Ve hala mesela yıl sonuna kadar güzel bir artışlar olacağına, yani olacağı gözüküyor. Bunlar olduğu zaman da zaten bizim için böyle daha güzel şeyler olur ve yüzdelikleri böyle tamamladığımız zaman e ne olacak? Bizim piyasa değerimiz daha fazla artacak. Bu işlemler yürüyor yürüyor, oluyor oluyor, ne oluyor? Bizim piyasa değerimiz daha fazla artıyor. Arttığı zaman da zaten e, diğer mesela borsalara, diğer şeylere falan çok fazla güven veriyor dostlarım. Yani bu işlemler böyle yürüdüğü zaman zaten şu anki mesela piyasa değerinin koruması bile bir çok güzel bir şey. Biz zaten dostlarım bu yüzden asıl fotoğrafı unutuyoruz. Bakın şunlara geçelim mesela, şunları bir okuyalım. Bakın dostlarım asıl fotoğrafa bakmama birazdan izin verin. Fotoğrafta neler dönüyor onlardan bahsedeceğim. Bu bizi kesinlikle ilgilendiriyor ama öncelikle şunlardan bahsedelim. Bir kayıplar yaşanmış, onlardan bahsedelim. Bakalım bu bizi ne kadar etkileyecek, olumlu şeyler bizi ne kadar etkileyecek, bunlara bakalım. Şimdi Shiba Inu balinaları S H I B piyasa değerini altı yüz milyon dolar kaybettikten sonra dalışı satın aldı. Yani bir geri dönme mekanizması gibi bir şey. Şimdi büyük bir cüzdan yatırımcısı yakın zamanda yetmiş dört nokta dokuz milyar Shiba Inu jetonu satın aldı. Tamam, bu çok güzel bir şey. Sonraki haberimize geçelim. O da bomba bir şey ki şu, şu an zaten biliyoruz bu tamamlandı ama neler dönüyor arkasında. Shiba Swap on bin N F T'nin satışını tamamladı. List sahipleri lansmandan sonraki yirmi dört saat içinde Shiboshis biriktirir.
Bakın dostlarım şöyle bir şey olacak, tamam mı? N F T pazarlarında zaten bunlar satılıp zaten ekstra ekstradan da eklenecek. Yani korku telaş yapmaya gerek yok. Zaten öğrendik şimdi neyin ne olduğunu. Hızlıca artık bu zaten Satoshi sürekli sürekli haber veriyor. bin dakika kaldı, iki bin, üç bin dakika kaldı diye haber. Biz ne yapacağız? Sayfayı F beş, F beş, F beş. Mesela ben öyle yaptım ama zorla yetiştim arkadaşlar. Gerçekten de zorla yetiştim. Hani onun yakın zamanda onun da şeyini yaparız, videosunu yaparız ama dediğim gibi geldiği zaman mesela ne olacak? Satoshi tekrardan diyecek. Şimdi haberlerimize geçelim çünkü bomba şeyler de var dostlarım. Asıl fotoğrafı birazdan bakacağız. Şunu okumadan olmuyor. Şimdi Türkiye'nin en büyük borsası B T C Türk yakında S H I B para yatırma çekme işlemlerini listeliyor. Ne olacak? Pazartesi günü gelecek bu. O zaman ne olacak? Ekstradan mesela desteklerden güzel bir şekilde alıp ilerleyecek tabii ki de. Ama S H I B'in büyük bir ralliden sonra S H I B fiyatı büyük ralliden sonra düşüyor. Tabii ki e, şu an mesela şöyle baktığımız zaman dostlarım bakın Bitcoin, L T C, dediğim gibi Cash, yani Ethereum mesela bunlar yükseldi. Diğer coinlerin ne oldu? Şahıslar yükseldi. Şahıslar yükseltecek. Yani bu yıl sonuna kadar böyle olacağına inanıyorum. Tabii ki de e, mesela iki bin yirmi ikiye girdiğimiz zaman daha farklı olacak. Mesela bunları böyle görebilirsiniz. Şimdi dostlarım asıl fotoğrafa bakmadan önce bir grafiğimize bakalım. Çok değil, çok değil. Gerçekten de bir dakikalık bakalım zaten neyin olduğunu bir öğrenelim. Ondan sonra asıl fotoğrafa geçelim. Şimdi dostlarım kalemimizi alıyoruz. Ne oldu? Üçgen formasyonu burada devamlı bir şekilde ilerlemiş. Bakın sarıya kadar devamlı bir şekilde ilerlemiş. Şurada zaten İnanın dostlar burada kalsa bile bizim için çok iyi. En azından bu bahsettiğim haberlere gelesiye kadar tabii iyi. Dediğim gibi nasıl ne olur mesela buradan gelir dört saatlik grafikte mesela burada üç saat kalsa bile güzel. Ne olacak zaten bakın asıl mesele de bu zaten. Hani burayı kırıp zaten buraya gelmesi. Hani burada tutunsa dört saatlik en azından bir üç saat kalsa bile burada kalsa bizim için çok güzel. Dediğim gibi ne olacak mesela bakın aynı mesela tepeler aynı tepeler sürekli sürekli oluyor. Burada da mesela bir tepe oluşturmaya çalışmış, oluşmamış. Tekrardan ne olacak? Buraya gelecek, tekrardan bir tepe olacak, şansını deneyecek, yukarı eğer çıkarsa çıkar, aynı mesela dokuz yüz elli bandında olduğu gibi. Her zaman bir tepeyi oluşturup her zaman bir seyrini aşağı ya da yukarı yönlü devam ettiriyor ama aynı noktalarda kalıyor. Artık dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüzdeki seviyeleri kırdık. Artık bu seviyelerimize bakacağız. Çünkü grafimiz de artık bir nevi değişti gibi bir şey. Bakın dostlarım eğri oturalım, doğru konuşalım. Kulağımıza küpe meme olsun, bir şeyler olsun, tamam mı? Her neyse. Bakın şunu hiçbir zaman unutmayalım. Büyük fotoğrafı unutuyoruz, görmüyoruz ve bunun ne olduğunu ve nasıl ilerlediğine hemen bakalım arkadaşlar. Şimdi asıl fotoğraf nedir? Şimdi büyük fotoğraf, tamam mı? Şimdi nedir? üç hafta önce bugün yani, yani bu baştaki sıfırda sayarsak altı sıfır yedi yüz yirmilerden yani yedi yüz yirmi dokuzlardaydık, tamam mı? Şu an itibariyle ne oldu? beş sıfır yirmi altı on beşlerdeyiz. Bakın bu asıl bir fotoğraf ama şunu unutuyoruz. üç buçuk kat artmış, insanlar iki kart açacağımızı ya da o bile artmayacağını düşünürken yani böyle böyle yürümesi, anladınız mı? Yani fut yiyen insanlara, kötü yorum yapan insanlara inanmamamız gerektiğini anladık. Bir de şöyle bir şey var. Dogecoin yükseldiği zaman Shiba Coin de yükseliyor diyorlardı. E ne oldu? üç buçuk kat arttık, Dogecoin ne oldu? Yükseldi mi arkadaşlar? Hayır, yükselmedi. Niye yükselsin ki? Ne alakası var onunla onun yükselmesiyle? Hani ikisi de meme kripto parası, köpek parası diye de ikisinin yükselmesi mi gerekiyor? Ha tabii ki de yükselmeyecek. Öyle bir şey saçmalık zaten. Dediğim gibi Mesela şu an üç buçuk kat arttık da altı beş kat arttık da dediğim gibi mesela herhangi bir banttan aldıysanız oradan görebilirsiniz. Dediğim gibi dostlarım bakın bu işlemler oluyor ve olmaya devam edecek. Dogecoin'in zaten şahısla ilerlediğini ve bizim projeler dahilimizde ilerlediğini hiçbir zaman unutmayalım. Ki bu projeler olmasa zaten içeri balinalar böyle akın akın gelmezdi. N F T'lerle yaptık, dolu borsa girdik, Coinbase Pro'ya girdik, ona girdik, buna girdik derken zaten bizim artık popülerliğimiz gerçekten de üst tavana çıkmış. Bence daha fazla miktarlarda, daha fazla rakamlarda göreceğimizi kendi adıma düşünüyorum. Dostlarım bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Bakın şunu söylememe izin verin. Şimdi şöyle bir şey. Telegram'da biz bir canlı yayın yapıyoruz. Bu canlı yayında N F T'lerden ve fiyatında alakalı her şeyden bahsediyoruz. Telegram grubumuzda kesinlikle katılmayı unutmayın. Canlı yayın yapıyoruz vesaire, her şey yapıyoruz. Dediğim gibi buradaki Shiba Coin'in önemli gelişmeleri, anlaşmaları, ödeme yöntemleri, her şey var. Oraya tıklayıp Shiba Coin hakkında yararlanabilirsiniz. Videolar kısmından da yararlanabilirsiniz zaten. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are.